Kadim devlet anlayışımızdan aldığımız vizyonla hakkı hakka teslim eden ahlaklı bir Türkiye. Kavgadan ve nefretten beslenen siyaset anlayışını bitirecek çözümlerimizle birlik ve beraberlik ruhuyla iyileşen ve konuşan bir Türkiye. Memleketimizi bir bayram sofrasına dönüştürme sözümüzle toplumun tüm kesimlerini kapsayan bir Türkiye. Binlerce yıllık demokrasi kültürümüzden aldığımız gücümüzle farklı düşüncelere, fikirlere ve görüşlere saygılı bir Türkiye. Yapabilir miyiz? Elbette yapabiliriz. Çünkü on dört Mayıs'tan sonra bir kişinin ağzından çıkacak sözlere değil, seksen beş milyonun iki dudağı arasından çıkan sözlere saygılı bir Türkiye konuşulacak. Milletimiz yeniden gülecek ve sevgiyle kucaklaşacak. Çünkü on dört Mayıs'tan sonra Türkiye tarih yazacak.